nasıl ki zamanında denizlere hükmettiysek de Barbara Salettin Paşa'nın torunları olarak sizler bugün de yeniden inşallah böylesine bir stratejik girişle deniz havacı olan insansal girerek aslında bir anlamda yeni bir dünyanın kapılarını aralamış olduk. Daha. Dünyada ilk defa kısa gemilere otomatik bir şekilde inip kalma kabiliyetini sizler sayesinde varmış olduk.